Bu davayı size bulaştırmadan çözmenin yollarını arayacağım. Baban için.
Üzülme be oğlum. Eğlendik işte.
Ha, eğlendik, eğlendik. Ah, eğlendik.
Ba- bana niye kızıyor ki bu?
Abi biz bulmak için o kadar uğraştık ya.
Hayır, bana niye kızıyor? Berk!
Bana ne be?
Dikkat et abi.
Aa, sen bana en baştan anlatır mısın sırayla?
Anlatayım abi. Gece yarısına doğru geldik buraya. Yarım gibi falan. Arabayı şöyle koydum. X işaretinin olduğu yeri de kazmaya başladık direkt. Sen görüyor musun abi oradan çarpı işaretini?
Evet, görüyorum. Sorun yok yani.
Abi kum bu, ısırmaz bak. Bir inip baksan şöyle.
Evet, her taraf kum. Doğru söylüyorsun. Ee, Berk ben iyiyim, merak etme, evet. Kazdığınız yer doğru değil. Çünkü bu haritaya göre şu taraflar falan olmalı. Yani bu bana hiç mantıklı gelmiyor. Ee, soygundan kaldırdığı milyonlarca lirayı devasa bir çarpının altına niye gömer insan? Çok saçma.
Abi ne milyonu ya? on bin lira çıktı oradan.
On bin lira mı?
Tabii canım, kaç kere saydım. Başta ben de şaşırdım hatta. Ama sonra dedim ki hani banka sigorta şirketinden söğüşlemek için böyle parayı şişirmiş olabilir falan dedim. Mesela birkaç yıl önce bize hırsız girdi. Babam polise işte evde çok değerli bir tablo olduğunu falan söylemişti. Onun çalındığını söyledi.
Sen mi söylüyorsun?
Evet. Ne var bunda abi? Herkes yapıyor. Bence banka da öyle yaptı yani.
Ee, bir çekilsene, demin orada bir şey gördüm ben. Şurada bir şey var, o, o ne bir bakar mısın?
Kürek abi o.
Ha yok, o değil, o değil. Arkanda, arkanda böyle ufak bir şey. Renkli.
Şu mu?
He.
Maske var abi.
Berk.
Ne oldu?
Çabuk, çabuk gidiyoruz.
Çabuk çabuk çabuk.
Bizden de sanırım. Hadi bas gaza, bas.
Basıyorum abi, gitmiyor.
Hadi bassana, yürüsene.
Basıyorum gitmiyor.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Yapma dur. Ne oluyor? Ne yapıyor bu? Hadi gidelim buradan, hadi çabuk.
Sıkıştık ya.
Arabayı tekrar çalıştır.
Abi çalışmıyor.
Tekrar dene.
Olmuyor.
Saat kaç? Sabah oldu mu?
Oldu.
Ah, ben dışarı çıkıyorum, biraz hava alacağım. Kilitli.
Kilitli değil daha bir şey.
Ah, şaka yapmıyorum. Ne olur benim buradan çıkmam lazım. Berk.
Abi bir sakin ol lütfen.
Ah.
Abi bak gözünü seveyim sakin ol. Bak ben seni buradan çıkaracağım. Söz veriyorum tamam mı? Ama bir sakin ol tamam mı?
O zaman şey... Cep telefonu nerede? Cep telefonunu.
Abi akıl ettim ben de kaç kere baktım. Çekmiyor abi burada.
Ama şey diğerinki, Mahmut'unki mesela.
Kim?
Mahmut'unki bu ölü olan ceset, arabadaki ceset, ölmüş, hırsız, soyguncu, o adamın telefonu.
Anlat. Al abi al. Kendim bak.
Düğmelerine bas, düğmelerine hepsine bas.
Basıyorum çekmiyor yine.
Ama basmıyorsun ki belki hiçbir düğmeye basmıyorsun. Hepsine bas diyorum sana. Bu ne?
Ne ne? Gelen çağrılar abi o.
Ha. Süslü Tacı Oktay Kaplan'ı bankadan aramış. Ha tabii ya.
Ne oldu?
Belki olayı çözdüm. Evet, olayı çözdüm.
Ya, yavaş. Motor var, motor var.
Ah be, çarptık ya. Vallahi çarptık. Kanka bu oyun çok iyi. Yeni ama çok iyi.
İyi de beceremiyorsun ki.
Ee.
Gel gel gel.
Ya. Ben de tam seni düşünüyordum.
Düşünme sen beni.
Ha, niye ya? Düşünmek de mi yasak?
Evet yasak. Ayrıca Galip nerede siz biliyor musunuz? Dün akşamdan beri ortada yok. Çıldıracağım ya.
Senin olanlardan haberin yok mu?
Neden haberim yok?
Oho.
Aküyü harcamayalım abi. Abi tamam açtım, dur açtım ya. Abi, Derviş abi bir gözünü seveyim bir sakinleş ya. Neymişsin abi bir sakinleş ya. Bak burada değiliz şu an. Başka şeyler düşünüyoruz. Başka şeyler düşünüyoruz. Burada değiliz. Bambaşka bir yerdeyiz şu an. Ne dedin az önce? Olayı çözdüm dedin değil mi? Ha? Çözdün olayı. Onu böyle bana bir baştan anlat şimdi. Na- nasıl oluyor? Soyguncular geldi bankaya. Ee?
Şey, köstebek. Bankada köstebek varmış. Her şey şube müdür yardımcısı Oktay Kaplan planlamış olmalı. O ve Mahmut Doymaz, bir de Kaplan'ın erkek kardeşi Süslü Taci. Polisin Oktay'dan kuşkulanmaması için soygunculardan ağır bir dayak yemesi gerekiyordu. Ancak sonra işler karıştı. Güvenlik görevlisi Taci'yi vurdu. Adam yaralı olarak kaçmayı başardı. Birkaç saat sonra ölmüş olmalı. Ceset polisin eline geçerse kolayca teşhis edilecek ve Oktay Kaplan'ın soygunda parmağı olduğu ortaya çıkacaktı. Yani cesetten bir an önce kurtulmaları gerekiyordu. Bu define haritası falan değil. Oktay Kaplan'ın kardeşinin nereye gömüleceğini gösteriyor.
E on bin lira çıktı abi oradan, o ne peki?
E, onu siz sonradan bulasınız diye oraya koydu. Çünkü kardeşini gömecek vakti yoktu. Ufak bir çukur kazıp parayı içine koydu. Sizin on bin liraya da fit olacağınızı tahmin etti ve üzerine de kocaman bir çarpı işareti çaktı. On bini cebe indirip ayak altında dolaşmaktan vazgeçecektiniz ve tahmini de doğru çıktı.
Anladım ya. Peki şimdi ne yapacağız abi?
E, bilmiyorum. Sen ne düşünüyorsun? Yani ben şu anda boğulmayı planlıyorum.
Derviş abi. Derviş abi bana bakar mısın?
Yok, istemiyorum.
Ya bir bana bak! Abi ne?